Selçuk Üniversitesi stüdyolarından herkese merhaba. Zirai Söyleşilere hoş geldiniz. Ben Doktor İnci Negiş. Üniversitelerin, araştırma kurumlarının ve sanayi kuruluşlarının aynı çatı altında çalışmalarını sürdürdüğü yapı içerisinde tarımın yerini ve Konya Teknokent'i konuşacağız. Konuğumuz Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü hocalarımızdan Sayın Profesör Doktor Mehmet Hamurcu hocamız. Sorularınızı her zaman olduğu gibi YouTube kanalı üzerinden bizlere iletebilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun nazik davetiniz için.
Hocam öncelikli olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Ben Profesör Doktor Mehmet Hamurcu. 1998 yılında başlayan akademik hayatım Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilim Bitki Besleme Bölümünde devam etmekte. Yüksek lisans ve doktora çalışmalarımı bitki mikrobesin elementleri üzerinde yaptım. Doktora sonrasında bitkilerde stres fizyolojisi üzerine ağırlıklı çalışmalarımızı oluşturduk. Bununla ilgili laboratuvarlarımızı kurduk. Ve şu anda da özellikle bitkilerde kuraklık, tuzluk ve mikrobesin elementlerinin özellikle borla ilgili stres koşullarında verdiği reaksiyon tepkilerle ilgili çalışmalarımız devam etmekte. Bununla ilgili birçok projeler sürdürdük. Ağırlıklı olarak biz bölümümüzde ve ekibimiz içerisinde TÜBİTAK projeleri yapmaktayız. Yanlış hatırlamıyorsam herhalde 15'in üzerinde TÜBİTAK projemiz oldu. Şu anda devam eden de 3 tane yürüyen projemiz var. Bu şekilde akademik kariyerimize devam ediyoruz.
Hocam başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Aynı zamanda Konya Teknokent Genel Müdürüsünüz.
Evet.
Dolayısıyla Konya Teknokent'in amacı ya da faaliyet alanlarından bahsedebilirseniz çok seviniriz.
Tabii ki 24 Temmuz tarihi itibariyle de akademik kariyerimize ilave olarak Teknokent Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Genel Müdürlüğü görevine atandım ve bugüne kadar da o görevi idame ettirmekteyiz elimizden geldiği kadarıyla. Teknokentler 4691 sayılı kanun çerçevesinde hizmet veren kurumlar. Özellikle üniversitelerin ve sanayinin işbirliğinin artmasında, arayüzün oluşturulmasında, Çok önemli kurumlar. Biz bu bilinç içerisinde Teknokentimizin daha görünür hale gelmesi ve bilinçlenmesi amacıyla hizmetlerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Peki teknokentler ne yapar ya da ne anlamda ifade eder? İleri teknoloji kullanan, yeni teknolojilere yönelik firmaların belli bir üniversite ve Ar-Ge merkezinin imkanlarından yararlanarak ürettikleri teknolojik bir ticari ürüne dönüştükleri alanlar aslında bu teknokentler. Yani buralarda bilginin içselleştirilmesi, bu bilginin de hem sanayide, üniversite tarafından geliştiren bilginin de diğer kullanıcı tarafından aktif hale gelmesinde faaliyet gösteriyor. Bizim teknokentimiz Selçuk Üniversitesi Teknokenti olarak şu anda 130'a yakın, 130'dan fazla firmamız var. Bu firmaların ağırlıklı olarak %40'ı yazılım teknolojisine ait, %15'i bilişim teknoloji, yani yazılım ve bilişim teknolojisine ait baktığımızda %55-60'ı kadar ediyor. Geri kalan kısımlarını sanayi, tarım ve kimya, bunlarla ilgili kurumlar oluşturmakta. Biz bu alanlarda hizmet veriyoruz. Konya sanayisi gelişmiş bir sanayi ve sanayinin bütün alanlarında hizmetler, firmalar bulunmakta, hizmet veren firmalar bulunmakta kurumumuz içerisinde. Aslında bu da büyük bir avantaj sağlıyor. Diğer teknokentlerden ayrımlı olarak bize büyük bir avantaj sağlıyor çünkü çeşitlilik arttırmış oluyor. Bu çeşitlilik içerisinde biz Teknokent olarak ne tür hizmetleri vermeyi amaç ediyoruz? Bunlarla ilgili de kısaca başlıkları söyleyecek olursak çok fazla detaya girmeden. Teknolojik bilgiyi üretmek. Bu ne demek? Üniversiteler, araştırma kurum ve kuruluşlar ile üretim sektörünün işbirliğini sağlayarak teknolojik bilgiyi üretmek. Üründe ve üretim yöntemlerinde yenilik geliştirmek, yenilikçilik yönlerini ortaya çıkmak, ürün kalitesini veya standartını yükseltmek amacıyla hizmet vermek. Verimliliği arttırmak, üretim maliyetlerini düşürmek ki günümüzde biliyorsunuz enerji en büyük tasarruflardan bir tanesi. Teknolojik bilgiyi ticarileştirmek, özellikle bu üniversitede üretilen bilginin ticarileşmesine kaynak oluşturmak, destek oluşturmak, onlarla ilgili işbirliği sağlamak ve arayüz olmak anlamında teknoloji yoğun üretim ve girişimciliği desteklemek amacıyla hizmet veriyoruz. Teknoloji yoğun alanlarda yatırım oluşturmalarına olanak sağlamak, bunları teşvik etmek, bunlara kaynak oluşturmasını sağlamak, araştırmacı ve vasıflı kişilere özellikle iş imkanı oluşturmasını sağlamak konularında amaçlarımız var. Bu amaca yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Teknoloji transferine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle biliyorsunuz teknoloji her gün, yani bugün teknoloji marketlerine gittiğinizde daha marketten çıkmadan bakıyorsunuz ki elinizdeki ürünün eskidiğini görüyorsunuz. O yüzden teknoloji sürekli takip edip bu teknolojinin de transferine yardımcı olmak konusunda arayüz görevi görüyoruz. İleri teknoloji sağlayarak yabancı Sermayenin ülkeye girişini hızlandırarak teknolojik altyapımızı kuvvetlendirmek amaçlı hizmetler vermeye çalışıyoruz. Asıl amaçlarımız bunlar. Kısaca söyleyecek olursak.
Aynen.
<laughs>
Teknokent'in gerçekten teknolojiyle alakalı çok bağlantısı olduğunu öğrenmiş olduk.
Evet. Hı hı.
Peki hocam, pandemi dönemindeyiz.
Evet.
Konya Teknokent olarak üniversite ve sanayi işbirliğinde neler yapıldı? Özel projeler var mı?
Özel projeler şu şekilde, özellikle bu pandemi süreci içerisinde uzaktan çalışmayla ilgili devletin verdiği teşviklerle birlikte o hizmetlerin daha da seri ve aktif olarak yapılması yönünde Teknokent olarak özellikle bizim bünyemizde çalışan arkadaşlarımız bu konuda çok özverili çalıştılar. Kendilerine buradan da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o diğer kurumlar uzaktan çalışırken bizim kurumumuzda bulunan firmaların aksaklıkların oluşmaması amacıyla büyük bir özveriyle kurumumuz içerisinde çalışmalarını, faaliyetlerini aksatmadan sürdürdüler. Bu aksaklıkların ortadan kalkması amacıyla özellikle çok çaba sarf ettik. Bununla ilgili de desteklerin hızlı bir şekilde kullanılmasıyla ilgili imkanlar oluşturduk. Ve bu desteklerimiz de aslında bizim 4680-91 kayılı kanun çerçevesinde ortaya konan desteklerin daha da aktif kullanılmasını sağlamak amacıyla daha çok fazla özveri ortaya koyduk. Bunlar peki desteklerimiz neler? Biz bu desteklerle ilgili neler yapıyoruz diye kısaca bir başlıklar arasında söylemek gerekirse firma ve girişimcilere gelir ve kurumlar vergisi muafiyeti oluşturmasını sağlıyoruz. En büyük katkılardan bir tanesi de bu zaten. Ar-Ge personeline gene gelir vergisi muafiyeti oluşturuyoruz. KDV muafiyeti oluşturuyoruz ki bu çok ciddi bir muafiyet kapsamına giriyor. Makine tesisat alımlarında gene KDV muafiyeti oluşturuluyor ve bunlara destek olmasını sağlıyoruz. Özellikle bunların pandemi dönemlerinde de firmaların uzaktan bağlantılarla, yani pandemi sürecinde risk atmayacak şekilde desteklerin alınmasında imkan sağladık. Bunları özellikle yapmaya gayret ettik. Bölge dışında geçiren süre destekleri verdik ve bunların daha fazla kullanılabilirliğinin oluşmasını sağladık. Ar-Ge personel SSK destekleri oluşturdu. Gelir vergisinin stopaj desteklerinin kullanılmasında destek sağlandı ve %80 ile 95 oranında oluyor bu zaten. Destek personel gelir vergisi muafiyeti oluşturuldu. Temel bilimler <clears throat> Ar-Ge personel desteği sağlandı ki bu da temel bilimlerde özellikle fizik, kimya, biyoloji alanlarında mezun olan ya da orada okuyan öğrencilerin ya da kişilerin ya da mezun olmuş kişilerin firmalarda çalışmalar arasında devlet bunlara çok ciddi destek veriyor. Bunların desteklenmelerden faydalanmasını sağladı. Yabancı uyruklu personel çalıştırılmasının kolaylığı oluşturuldu ki Teknokent'in en büyük verdiği desteklerden bir tanesi de bu. Ar-Ge yatırım desteği oluşturuluyor. Tür belgesi alınmasında, Ar-Ge indiriminin oluşmasında, SSK işveren hissesi desteğinin oluşmasında ki bu %50 oranında oluyor. Damga vergisi istisnası oluştu ve gümrük vergisi istisnasının oluşmasında da ciddi destekler veriyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse bunları söyleyebiliriz.
Evet, çok güzel hocam. Özellikle devlet tarafından ya da kanun tarafından desteklenmeleri onları eminim daha çok teşvik ediyordur.
Evet.
Peki hocam, Konya Teknokent'in düzenlemiş olduğu bir yarışma var.
Evet.
Tarım Teknolojileri Fikir Yarışması.
Bugün de son günü. Evet, evet.
Evet, bu yarışmayı neyi amaçlıyoruz hocam?
Şimdi <sighs> Konya sanayisine baktığımız zaman işte 6. organize sanayi, çok gelişmiş bir sanayimiz var. Yalnız bizim bu bölgemize baktığımız zaman bölge olarak bu sanayinin bu noktaya gelmesinde de en önemli faktörlerden bir tanesi tarıma dayalı sanayinin olması ve tarım ön planda olması. Eğer Konya bölgesinde tarımı çıkartırsanız sanayinin çok fazla ilerlemediğini görürsünüz. Yani bu ağır, ağır sanayinin oluşmasında, teknolojinin transfer edilmesinde de tarımsal altyapı destekleriyle olmuştu bunların tamamı. Ve bu destekler sayesinde Konya sanayisi şu andaki pozisyonuna gelmiş durumdadır. İşte milyar dolarlar seviyesinde ihracat rakamlarının konuşulmasındaki en büyük etken faktörü de tarımdır. Biz özellikle Teknokent'te göreve başladıktan sonra öncelikle ağırlıklı olarak bu sanayinin Tarım 4.0 kapsamında daha da etkin bir şekilde faaliyet göstermesi. Çünkü günümüzde artık biliyorsunuz dünya nüfusu 7 milyar 200'ü aştı, 200 milyonu aştı. Son 50 yılda dünya nüfusu iki katına çıktı. Yani çok hızlı bir oranda artmaya başladı. Bu artış bir noktaya bakarsanız bir noktada da özellikle günümüzde biliyorsunuz işte küresel iklim değişikliklerine bağlı kuraklık şu andaki en büyük tehditlerden bir tanesi. Onun haricinde tarım alanlarının amaç dışı kullanımı olarak yok edilmesi, erozyon, bir sürü faktör söyleyebilirsiniz. Biz bu kapsamda özellikle tarımsal üretimimizi, özellikle pandemi döneminde daha çok ön plana çıkan. Çünkü her şeyi kapatabilirsiniz ama tarımı kapatamazsınız. Kapattığınız zaman aç kalırsınız ki bu çok büyük bir tehlikedir, çok büyük bir risktir. Bu risk faktörlerini ortadan kaldırmak ve teknolojinin tarımla, işte Tarım 4.0 dedikleri faktörün ortaya çıkmasını sağlamak amacıyla bu yarışmayı organize ettik. Neden? Çünkü günümüzde artık sadece bir tarımsal alanlarda, ziraat fakültesindeki değil, yapay zekasından dronlarına kadar, robotik teknolojiden artık internet kullanımına kadar her şeyin de tarımda kullanılması gerekiyor. Ve bunun da ön plana çıkartılması, eşleştirilmesi gerekiyor. Bunların oluşturulması amacıyla da biz yaptık. Biraz önce söylediğim gibi dünya nüfusu son 50 yılda iki katına ulaştı. 7,5 milyara yaklaştı. Bu şu demek oluyor aslında. Bu hızlı artışın bir sonucu var. Biz önümüzdeki 40 yılda son 10 yılda ürettiğimizden daha fazla tarım ve gıda ürünü üretmek zorundayız. Peki bunu nasıl yapacağız? Biz tarım alanlarını hızla yok ediyoruz. Küresel iklim değişikliklerine bağlı olarak kuraklık ve diğer risk faktörlerinden, stres faktörlerinden bahsediyoruz. Bunlar da günümüzde var oluyorsa demek ki elimizdeki mevcut potansiyeli kullanarak ve bunu da teknoloji işin içine katarak verim artışını sağlamamız gerekiyor. Bu verim artışını sağladığınız sürece siz var olabilirsiniz. Tarım çeşitliliğini arttırmanız, tarımda teknoloji kullanmanız gerekiyor ki biz bu alanlarda fayda sağlayabilelim. Teknokent olarak da bunu ön plana çıkartmak, tarımsal üretimin ve tarımsal üretimdeki birinci sırada yer alan Konya bölgesinin İşte baktığımızda %5.3'lük bir üretim potansiyeliyle Türkiye'de birinci sırada. Bunu daha da ön plana çıkartmak. Çünkü bu faktörle biz buralardayız. Bunları daha vurgulayabilecek noktaya getirmek amacıyla böyle bir yarışma planladık. Bunlarla ilgili gelen projelere değerlendirip bunlara da destek vermek istiyoruz tabii ki.
Çok sevindik hocam. Gerçekten çok güzel bir fikir olmuş.
Evet.
Dediğiniz gibi pandemi bize tarımın ne kadar önemli olduğunu hatırlattı.
Önemli olduğunu hatırlattı. Evet.
Ve ülkemizde de tarımın gücünü artırmak istiyoruz. Tabii bunu büyük bir ihtimal bizleri de izleyen gençler de yapacağız.
Aynen öyle. Hı hı.
Teknokent'te gençler nasıl projeler yapabilirler? Orada nasıl yer alabilirler?
Biz Teknokent'te her zaman her şekilde diyoruz ki gelin. Sadece proje amaçlı değil, kahve içmeye de gelin. Öğlen yemeğimiz var, yemek yemeye de gelin. Sohbet etmeye de gelin. Çünkü etkileşimle, iletişimle, dokunuşla bu tür gelişmeler olabilir. Günümüzde özellikle biz Selçuk Üniversitesi Teknokenti olarak Teknokentimiz bünyesinde hem akademisyenlerimizi hem de lisansüstü, lisans seviyesindeki öğrenci arkadaşlarımızı da bünyemizde görmek istiyoruz. Bu amaçla göreve başladıktan sonra SUGE projesi oluşturduk. Yaklaşık 3 milyon TL destekli bir projemiz var. Bu aktif hale geliyor. Önümüzdeki yani Haziran ayı içerisinde. Bunun sonrasında da daha genç arkadaşlarla da daha çok iletişim ve temas halinde olacağız. Bunların projelerini arttırmaları amacıyla da biz teşvikler veriyoruz. Yönlendirmeler yapıyoruz. Proje yazım destekleri veriyoruz. Kendi kafalarındaki projelerinin kağıda dökülmesinde, nerelere, ne şekilde müracaat edilmesinde, bunlarla ilgili kendi TTO birimimiz içerisindeki arkadaşlarımız destek veriyor. Bu destekler kapsamında projelerini yazabiliyorlar. Hangi kanallardan nasıl destek alabilecekleriyle ilgili bilgilendirme yapıyoruz, yönlendirmelerimizi yapıyoruz ve kişileri buna göre de aktif hale getiriyoruz. Yeter ki bizimle temas halinde olsunlar.
Evet, peki hocam böyle aktif bir web siteniz var bildiğim kadarıyla.
Evet, Konya Teknokent.
Oradan mı iletişime geçsinler sizi? Oradan mı takip etsinler sizi?
Oradan da takip edebilirler, kurumumuzu ziyaret edebilirler. İletişim kanallarından her türlü bağlantı da kurabilirler. Uzaktan da bağlantıyla işte oraya kurumumuza gelerek de her türlü her şekilde bize ulaşabilirler. Yeter ki ulaşsınlar. Biz her türlü desteğe hazırız.
İnşallah.
Özellikle genç arkadaşlara.
İnşallah hocam.
Hı hı.
Hocam biraz önce de söylediğiniz gibi kuraklık yaşadığımız bugünlerde Konya Teknokent'in suyla ilgili farkındalık oluşturduğunu görüyoruz.
Evet, evet. Aynen öyle. Evet.
Peki suyun tarımındaki önemi nedir desek?
Şimdi çok önemli. Yani bununla ilgili zaten biliyorsunuz dünya savaşlarından artık konuşulmaya başlandı. Artık enerji savaşlarından değil de günümüzde tarıma dayalı sektörleri ne kadar etkin kullandığınız, tarıma dayalı sektörleri ne kadar ön plana çıkarttığınızla alakalı. Şimdi biz diyoruz ki <clears throat> tarımsal tedbirleri her türlü almak zorundayız. Kendi mesleğim olduğu için de özellikle bu konuya hassasiyetimiz biraz daha yüksek ve bu hassasiyetimizi de kendi iletişim kanallarımızdan duyurmaya çalışıyoruz ki insanlarda da bir bilinç oluşsun, bununla ilgili bir teknolojik bilgi oluşsun ve buna yönelik çalışmalar ve projeler de oluşturulması amacıyla ekibimizle birlikte bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Şöyle bir şeyimiz var. Tarım sadece gıda yönünden değil, istihdam, üretim, dış ticaret açısından da çok önemli bir faktör. Peki tarımı kısıtlayan en önemli faktör ne? Su. Suyu kullanım potansiyeliniz. Şimdi biz elimizdeki mevcut su kaynaklarını en etkili bir şekilde nasıl kullanabilirizle bunu ön plana çıkartmak gerekiyor. Biz bu farkındalığı bu amaçla oluşturmak istiyoruz ki bu sayede hem tarımsal üretim potansiyelimizi yüksek noktaya çıkartabilelim hem de elimizdeki mevcut imkanları daha iyi kullanabilelim. İşte Tarım 4.0'dan kastettiğimiz aslında bu. Şu anda Türkiye'de hala basınç sulama sistemleriyle ilgili çok az seviyede kullanıyoruz. Yani vahşi sulamayla yapılan sulama miktarları %70'lerde geziyor hala. Ki çok kıt su kaynakları kullanmamıza, sahip olmamıza rağmen. Bunların ön plana çıkartılması, bu teknolojinin buralarda kullanılması. Çünkü artık günümüzde siz tarlaya gitmeden dronlarla ya da ne bileyim sensörlerle toprağınızın durumunu kontrol edebiliyor, sulamasını oluşturabiliyor, bitkinizi kontrol edebiliyorsunuz. Bu sistemleri tarıma aktarılmasını sağlayarak bunlardan elde edecek verileri daha iyi değerlendirmek suretiyle de elimizdeki kıt kaynakları en efektif şekilde kullanılabilir hale getirmek istiyoruz. Asıl amacımız bu. Ortada bir mevcut kuraklık tehlikesi var ve günümüzde bu giderek de artıyor. Demek ki elimizdeki bu kaynağı daha çok değerli bir kaynağı daha efektif kullanmamız gerekiyor. Tarımsal üretimimizde kısıtlayamayız. Öyle bir şansımız da yok. Çünkü karnımızı doyurmak zorundayız. Bunu ancak tarımsal üretim değerleriyle yapabiliriz. İşte bu yüzden özellikle tarımsal politikalarımızı çok iyi oluşturmak, tarımsal projeleri diğer teknoloji kaynaklarıyla eşleştirerek daha verimli hale getirmek, üretim potansiyelimizi daha da arttırmak amacıyla ortaya çıkarılmak amacıyla suyla ilgili konuyu daha çok dikkate aldık ve daha ön plana çıkartıyoruz. Çünkü su her şey için olduğu gibi tarımda da hayat kaynağı. Bizim için de hayatımızın bir kaynağı olarak ve bu kaynağa da daha iyi sahip çıkmak amacıyla farkındalık oluşturmak Teknokent olarak. Bu farkındalığı da söylemlerle, projelerle, işte teknoloji çalışmalarla, işte şu anda belediyelerle bağlantılarımız var. İşte Büyükşehir Belediyesi, Selçuklu Belediyesi, Meram Belediyesi, Karatay Belediyesi, bu belediyelerle özellikle çalıştaylar düzenleyerek köylerde, üretim yapan yerlerde bunları ön plana çıkartmak istiyoruz. Konya dediğimiz gibi yaklaşık 19,5 milyon yani 20 milyon dekarlık bir ekim alanına sahip ve bu toplam Türkiye tarım alanlarının %8.1'lik bir alanını oluşturuyor. Çok büyük bir alan. Buralardaki ekim alanları içerisinde biz yaklaşık tarımsal hasıla değerlerimiz de çok yüksek rakamlarda ve Türkiye'de dediği gibi bu alanların içerisinde de birinci sırada yer almakta. 13.2 milyar TL'lik bir rakam oluşuyor. Bu tarımsal üretim değerlerine baktığınızda 24 milyar TL'lik bir rakamdan konuşuluyor. Bunlar çok büyük rakamlar. Bu rakamlara kaybedilmemesi gerekiyor. Bunların kaybedilmesi dediğiniz anda istihdam kaybolur, ticari veri kaybolur. Sadece suyla ilgili söylemiyoruz. Bakın suyu bir anda bilimsellikten çıkartıp ya da su kullanımı ile kısıtlamalara gittiğiniz anda birçok kayıp ortaya çıkacaktır ki bu önemi ortaya koyması açısından bu rakamlar söylüyorum ben zaten.
Baktığımız zaman tarımsal ihracat rakamlarına baktığımızda sadece bölgemizde 419 milyon TL'lik bir rakam var. Tarımsal hasılada Türkiye Avrupa'da birinci sırada, dünyada 7. sırada. Bu rakamlar aslında bize suyu daha da kıymetli hale getiriyor. Yani bu rakamları koruyabilmemiz için biz elimizdeki su kaynaklarını çok efektif bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Burayı koruyabilmemiz açısından bunlar önemli. Bilmiyorum vurgulayabildik mi?
Hocam gayet açık oldu.
Hı hı.
Dediğiniz gibi ülkemiz gerçekten çok önemli bir konumda.
Evet.
Tarım açısından da öyle. Konya'da tarım için önemli bir pozisyonda. Dolayısıyla Türkiye'de ve Konya'mızda tarımın gücünü arttırmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunu büyük bir ihtimal çiftçilerimizle daha efektif yapabiliriz diye düşünüyoruz. Peki Konya Teknokent'te çiftçilere özel bir durum var mı ya da verebileceğiniz özel bir mesajınız var mı?
Biz çiftçilerle birlikte değil de şu an Türkiye'ye baktığımızda işte 28 milyon hektar tarım alanının içerisinde 8,5 milyon hektarı sulanabiliyor ve biz şu anda da 5,7 milyon hektarında sulama yapabiliyoruz.
Bizi istiyorlardır.
Çiftçi bazında dediğiniz zaman bu bizi birazcık zorlayabilir. Biz burada işte biraz önce söylediğim belediyelerle, birliklerle, kooperatiflerle, kooperatif biliyorsunuz yeni kooperatif kanununa göre artık teksel yönde, yani bir alanda kooperatifleşme sağlayarak bu alanların da hizmet vermesi, yani suyla ilgili su projelerinin oluşturulmasında, kooperatifleşme sağlanmasıyla biz bunlara destek verebiliriz. Bunların oluşturulmasında kaynak oluşturabiliriz. Bilinçlenmesini sağlayabiliriz. Artı bu teknolojilerin <clears throat> günümüzde kullanılabilir olmasını, daha bilinçli kullanılabilir olmasını anlatmak amacıyla çalıştaylar düzenleyebiliriz. Yani çiftçi bazından ziyade biz aslında geri planda bunların nasıl, işte dedim ya, biz arayüz görevi görüyoruz. İşte üniversitede elde edilen bilginin işte birlikler, belediyeler, kooperatifler, bu işte iştigal eden diğer kurumlarla desteklenmesini sağlayarak, bilinçlendirmesini sağlayarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Asıl amacımız o. Tabii ki çiftçi boyutuna geldiği zaman da özellikle bu işi teknolojik boyutta yapan işte topraksız tarım seralarının kurulması bölgemizde de giderek artıyor bu. Dikey tarım oluşturulmasında, teknolojinin buraya transfer edilmesinde hizmet verebiliyoruz. Yani bunlar bize ulaştıklarında biz bu teknolojinin transfer edilmesine, bu teknolojilerin kullanılabilirliğinin arttırılmasında destek veriyoruz. Bu şekilde bir kaynakların oluşturmasında ya da bilinçlenme sağlanmasında görev yapıyoruz aslında.
Yani çiftçilerimiz size eğer ulaşırsa onlara destek vereceksiniz.
Kesinlikle her türlü de yönlendirmeyi yapabiliriz. Yani biz kendi alanımızda olmasa dahi, yani teknolojik olarak içerisinde onunla ilgili temas kurup sanayinin hangi alanında, üniversitede kimlerle, nasıl bir iletişim kurması gerektiğiyle ilgili bilgilendirmeyi tabii ki yapıyoruz. Dediğim gibi biz arayüz görevi görüyoruz. Bu arayüz görevini de en iyi şekilde yapmak için kurum, kuruluş, kişi ayrımı yapmadan her türlü hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Gerçekten çok iyi hocam. Bir de zaten tarımı bir bütün olarak düşünmemiz gerektiğini anladık programlarımızda.
Kesinlikle. Evet, evet.
Eğer size başvururlarsa ve siz tavsiyelerinizle onları yönlendirirseniz eminim çok daha iyi olacaktır herkes için.
Kesinlikle. İnşallah. Bu konuda da biz zaten bilinçlenmek için elimizden gelen her türlü desteği yapıyoruz. Kendi web sayfalarımızdan, internet, sosyal medya üzerinden Bu tür bilinçlendirme yaparak biz bunlara da hazırız. Lütfen gelin demeye çalışıyoruz aslında. Bu bilgiyi de aktarabiliyorsak ne ala. Bunun için de size de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu imkanı verdiğiniz için. Bunları söyleyebilme şansını bulduğumuz için. İnşallah.
Biz teşekkür ederiz hocam vakit ayırdığınız için.
Çok teşekkürler.
Son olarak hocam öğrencilerimiz de bizi izliyor. Eminim siz de özlemişsinizdir öğrencilerimizi.
Evet. Kesinlikle <laughs> inşallah.
Onlara vermek istediğiniz bir mesaj özellikle Teknokent Genel Müdürü olarak.
Evet, biz hem akademisyen hem de bir Teknokent yöneticisi olarak öğrencilerimizle sürekli temas halinde olmak istiyoruz. İnşallah bu pandemi süreci ortadan kalktığı zaman kendilerini Teknokentimizde misafir etmek isteriz, ağırlamak isteriz. Hem oraya gelip dokunmalarını, bizimle iletişim kurmalarını, teknolojiyi ve bilgi aslında bilgi, yani bilmek bir erdem, en büyük erdem de bildiğini bilmek. Bu bilginin farkına varıp bu bilgiyi nasıl kullanılacak noktalarda biz onlara destek verebiliriz, yardımcı olabiliriz proje hazırlanmasında. Çünkü bu arkadaşlar bu bilgileri, elde ettikleri bilgileri, üniversiteden aldıkları bilgileri kullanılabilirliğinin ortaya çıkmasında kaynak sağlayabilir. Ayrıca biz gene Teknokent olarak da staj yapmalarında, staj çalışmalarını yapmalarında da destek veriyoruz. Teknofest çalışmalarında da gene destek veriyoruz. Bunların lansmanları da yakında yapılacak. Bunlarla ilgili bilgilendirme yapacağız. Arkadaşların sürekli bizimle temas halinde olmalarını bekleriz, isteriz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam bu kadar enerjik olduğunuz için.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Programımıza gerçekten renk kattınız. Çok teşekkür ederiz. Başka programlarda yine sizi ağırlamak isteriz inşallah.
Her zaman ne zaman davet ederseniz koşa koşa gelmeye hazırız. Yeter ki birlikte paylaşım içerisinde olalım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam vakit ayırdığınız için.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Zirai Söyleşiler'in bu haftada sonuna geldik. Bizler için çok faydalı bir program oldu. Sosyal medya mecralarından bizi takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Yayında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Lütfen bizi takip edin ve inşallah sağlıkla kalın. Hoşça kalın.